Dudaklarında soğuk bir gülümseyiş. Gözlerinde dayanılmaz acılar. Uzun, upuzun saçlarında gelin duanın telleri, yığınlar içerisinde, insanlar içerisinde bırakıp gittin beni. Benden nice kilometrelerce uzak. Yaşama isteğini kaybetmiş kuru bir dal gibiyim. Beni renklendiren, beni neşelendiren, beni hayata bağlayan sendin. Ama yaşamı kör olan şu dünyada beni senden dalından koparırcasına kuru bir dal gibi kopardılar. Dediler ki sen, sen benden uzaktasın diye. Kim? Hani kim demiş benden uzaktasın diye? Burada, buradasın işte. Omuzumun biraz altında, göğsümde, sıcak, sımsıcaksın hala. Dudaklarımdaki şarkı, kadehimdeki rakı, sigaramdaki duman, gözlerimdeki yaşların hepsi sensin. Ama yaşamı kör olan şu dünyada beni senden dalından koparırcasına kuru bir dal gibi kopardılar. Dediler ki sen, sen benden uzaktasın diye. Kim? Hani kim demiş benden uzaktasın diye? Burada, buradasın işte. Omuzumun biraz altında, göğsümde, sıcak, sımsıcaksın hala.